Birçok insan kendisini tembel zannediyor. Ben de ona diyorum ki senin bir hayalin yok. O da bana isteklerini anlatıyor. İşte bu anlamda kanalın başından beri bazı insanlar var. Ben bunları görüyorum. Yani kanalın başından beri birçok video yorumlar yazmış. Yani belli ki uygulamaları uygulamaya başlamış. Bazı insanlar görüyorum. Fakat bazı soruları var. Demek ki bazı yerleri kaçırmış olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda çok önemli, kritik, yani en ana noktalar diyebileceğim yerleri kaçırdıklarını görüyorum. Bu videoda bazı hatırlatmalar yapacağım. Bu anlamda diğer taraftan çekim yasasının 4 aşamalı işleyişi nasıl işliyor bunu anlatacağım. Ve aynı zamanda neden tembel değilsin, hayalin yok, bunu da anlamış olacağız. Ama önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. İnsanlarda en temel gördüğüm hatalardan birisi istemek ve hayal kurmayı aynı şey zannetmeleri oluyor. Ben burada birkaç videoda bahsettim ama muhtemelen kaçırmış olabilirler. Burada istemek, belirlemek anlamına geliyor. Yani bir şeyi belirlemek demektir. Yani o şeyi arzu etmek, istemek, bir dilenci gibi değil, kral gibi. Dilenci nasıl ister? Abi Allah rızası için bana falan der. Kral şunu şunu istiyorum der. Böyle bir istemekten bahsediyoruz. Belirlemek, yani bana şunu getirin, bunu istiyorum, bu ülkeyi fethedeceğiz falan. Hani bu kanalda bir istemekten bahsediyorum. Diğer taraftan ah keşke tarzı, arzu etmek, umut etmek tarzı bir istemekten kesinlikle bahsetmiyorum. Bunu yani belki de en önemli bilgi olarak cebe atabiliriz. Çünkü istemek ve arzu etmek öfkeden bile kötü. Çok kötü bir enerjidir. Yani yaptığımız bütün uygulamaları çöpe atacak demektir. İstemek değil burada. Buradaki istemek, yani dilimize böyle geçtiği için böyle söylüyoruz ama belirleme anlamı taşıyor. Yani şunu şunu belirliyorum. Bu çok büyük bir fark. Aynı şey gibi gözükse de bayağı büyük bir fark. Diğeri minnettarlık konusu. Minnettarlık şu an var olan şeyi kabul etmek, teşekkür etmek, tatmin olmak, mutlu olmak, onu geliştirmek anlamı taşıyor. Şu an bir tane ağacın varsa bunun için şükredersin, memnun olursun, o ağaç için teşekkür edersin. O ağacı korursun, saklarsın, memnun olursun, tatmin olursun ama bir orman yaratırsın o ağaçla. Yani o tohumlarla bir orman oluşturabilirsin. İşte bunu anlamamız gerekiyor. Yani minnettarlık gelişmenin önünde engel olmamalı. Yani gelişmek minnettarlığın başlangıcı olmalı. O şeyden memnun olduğun için onu daha da büyütmek istemen lazım. Bu istemek de işte belirlemek. Yani daha büyük olanı belirlemen lazım. Bunu anladıktan sonra neden tembellik yapıyorsun? Çünkü hayalin oluşmamış. İstek boyutunda. Dolayısıyla seni eyleme geçirmiyor. İşte bugün bu anlamda çekim yasasının 4 temel aşamasından bahsedeceğim. Olmazsa olmaz. Birinci aşama belirlemektir.
İstemek değil, belirlemek. Yani burada istemek de diyebilirsin ama bunu belirleme olarak algıla. Birinci olarak bu. Belirlemek. Ne hayal ediyorsun, bunu belirle. İkinci olarak o şey hakkında, o belirlediğin şey hakkında zihne koşullama. Yani kendini artık ona sahipmişsin gibi, onu yapıyormuşsun gibi koşullama. Üçüncü olarak o şeyin nevi her neyse o şekilde eyleme geçmek. Yani o şey hakkında artık eyleme geçmek. Ve dördüncü olarak sabırlı olmak. Yani sabırlı olmanın içinde neler yatıyor? Problemlere pozitif bir bakış açısıyla bakmak. O yönde çıkan problemlere. İnsanlar ve dışarıda bize engel koymak isteyen o şeyleri aşmak. Diğer taraftan zaman sorunu, yani ne zaman olacak kaygısını ortadan kaldırmak. İşte bu da dediğim gibi sabır başlığı altında nitelendirilebilir. Bu dört madde olmazsa olmaz çekim yasasında. Dünya üzerinde başarılı olmuş herkes çekim yasasını kullanarak başarılı olmuştur. Bilinçli ya da bilinçsizce. Yani bu saydığım aşamalardan herhangi birini yapmamış dünya üzerinde başarılı bir insan yoktur. Mesela Michael Jordan ne diyor? Ben diyor o kadar fazla hazırlıklıydım ki maçlara. Maça çıktığımda antrenmanlarda bir maç gibi antrenman yapardım. Ve maça çıktığımda adapte olma sürem çok kısalırdı diyor bu sayede. Yani zaten ben antrenmanda da maç gibi hazırlandığım için ona hazır olurdum. İşte bu anlamda en çok karıştırılan şeylerden birisi de şans kavramıdır. Yani birçok insan birilerini şanslı olarak nitelendiriyor. Mesela Michael Jordan sence şanslı biri miydi? Yani Michael Jordan'ın yaşadığı hayatı onda birini, belki %1'ini herhangi bir basketbolcu yaşasa hayata küserdi. Biraz hayatını araştırdığında bunu görürsün. Yani başarılı insanlara baktığında bunu görürsün. Yani onların yaşadığının onda birini, %1'ini yaşasa diğer o işte şanslı ya bu adam diyen insanlar hayata küserdi. İşte bunu anlamamız gerekiyor. Şans, Anthony Robbins'in de söylediği gibi hazırlıklı zihnin fırsatla karşılaştığı zamanki sıçrama tahtasıdır. İşte bu insanlar o kadar fazla hazırlanıyordu ki o sıçrama tahtasını o fırsatla karşılaştığında kullanabildiler. Hepimiz bütün gün boyunca binlerce fırsatla karşılaşıyoruz. Ama işte bazımız onu yakalıyor, bazımız yakalayamıyor. Çünkü ona hazır değil. Hazır olmak zihinsel bir şeydir. Bu anlamda mesela Michael Jordan örneğinden gidelim. Michael Jordan dünyanın en iyi basketbolcusu olmayı hedefliyor, değil mi? Hayal ediyor. Daha sonra bunu belirliyor yani. Onun için zihnini koşuluyor. Ben diyor dünyanın en iyi basketbolcusuyum diyor. Daha sonra eyleme geçiyor. Her gün antrenman yapıyor. Şut antrenmanı yapıyor. Ve daha sonra ne yapıyor? Bir sürü problemle uğraşıyor. Hayatında çıkan vesaire bir sürü o problemleri aşarak, o şeylere sabrederek işte başarılı oluyor. Çekim yasası bu aslında. Bu anlama geliyor. İşte bu anlamda tıpkı Fatih Sultan Mehmet'in zihnine koşulladıkları gibi o küçük yaşlardan sen İstanbul'un Fatihi'sin demeleri gibi bizim bu anlamda işte eyleme de geçmemiz gerekiyor. Bu ne demek? Mesela hayalin neyse Diyelim İstanbul'u fethetmekse savaş becerileri üstünde kendini geliştirmen gerekiyor. O yönde kendini geliştirmen gerekiyor. Diğer taraftan konuşmacı olmaksa konuşma becerileri üzerinde. Diğer taraftan basketbolcu olmaksa basketbol yeteneği üzerinde. İlişki ise ilişki becerileri üzerinde. Nasıl yani? Birçok insan ya ilişkileri o kadar vasat olarak görüyor ki. Ya ilişki işte ya erkek kız ilişkisi, işte birlikte vakit geçireceğiz, eğleneceğiz falan. İlişkiye böyle bakarsan o ilişkiden bir hayır gelmez. Çünkü ilişki bir bilimdir. Zenginlik bir bilimdir. Sağlık bir bilimdir. Spor bir bilimdir. Yani her şey bir bilimdir. Bilim nedir? Belli kanıtlanmış şeyleri uyguladığın zaman aynı sonuçları alacağın anlamına gelir. Eğer onları uygulamazsan o şey başarısız olur. O ilişki başarısız olur. O sağlıklı olma durum başarısız olur. O başarı olma, zengin olma durum başarısız olur. Bilimdir yani. Bunu uygulaman lazım. Her şeyin kendi içinde bir bilim var. Öğrenmen lazım. İlk iki maddeyi atlarsak her zaman bunu aklımızda tutmamız gerekiyor. Yani ikisini birden de atlayabiliriz. Birinciyi ya da ikinciyi, yani belirleme ve zihne koşullamayı atlarsak da hayatımız felakete dönüşüyor. Direkt eyleme geçiyoruz ve problemlerle uğraşmaya başlıyoruz ve dolayısıyla o problemler bizi eziyor. Bu anlamda bugün bunlar iyice oturmuştur diye umuyorum. İstemek, hayal etmek demek değildir. Bunu belki de yaz. Yani çünkü en çok gördüğüm yanlışlardan birisi bu. İstemeyi, arzu etmeyi, hayal etmek zannediyor insanlar. Ve işe yarayacak olan şeyler de bu anlamda işe yaramaz. İkincisi şans. Eğer sen hazırsan o fırsatları yakalamak demektir. Kimse şanslı doğmaz. Kimse Allah'ın sevdiği kulu falan değildir. Kendini sevdirir ancak. Diğer taraftan yaptığı eylemlerle, diğer taraftan eyleme geçme konusu hazır olduktan sonra olmalı. Bunu da hep söylüyorum. Sakın başlama videosunda da bundan bahsettim. Yani madem sadece eyleme geçiyorsak o zaman direkt eyleme geçelim yanlışına düşme. Önce o şeyi belirle, daha sonra zihnine koşulla, daha sonra o şey için eyleme geç ve o problemlere pozitif bir gözle bak. Yani o dıştaki o evet aksaklıklar çıkacak. Bunları sabırla, zaman aksaklığı da olabilir. Sabırla aşmaya bak. Zaman olayına takılma. Bazen 6 ay, 1 sene hiçbir şey olmuyormuş gibi gözükebilir. Zamana aldırma. Bu işte sabrı gerektiriyor. Egonun tuzaklarını aşmayı gerektiriyor. İşte sabır konusunun içinde o egonun tuzakları da var. Onları aşmamız gerekiyor. Şu an yoklukta olabilirsin, çaresiz olabilirsin, hasta olabilirsin, hiçbir imkan, umut gözükmüyor olabilir. Borç batağında olabilirsin, hiç önemli değil. Sevdiklerini kaybetmiş olabilirsin, sevgilinden ayrılmış olabilirsin. Yani 20 yıllık ilişkin bitmiş olabilir. Hiç önemli değil. Yani şu anda her şey negatif gibi gözüküyor olabilir hayatında. Hiç önemli değil. Yani sana bunun sözünü veriyorum. Diyorum ki yeni bir sayfa aç ve işte bu 4 maddeyi uygula.
Bir hayal belirle ve o hayal uğrunda zihnini koşulla ve daha sonra onun için kendini geliştirecek eylemlere başla ve daha sonra da sabret. İşte bu anlamda başarısız olan insanlar ne yapıyor? İstemeyi belirlemek zannediyor. Yani bir şeyleri istiyor, arzu ediyor, onu belirlemek zannediyor. Birinci yanlış da zaten eleniyor. İkinci taraftan hadi diyelim ki belirledi. Bunu ertesi gün unutuyor. 3 ay sonra unutuyor. 2 ay sonra unutuyor. Yani zihnine koşullamıyor. Bunu belki bir yıl boyunca zihnine koşullaman gerekecek. Bunu anlaman gerekiyor. Tamam, bunu da yaptı diyelim. Daha sonra da o şeylerin gökten zembille ona düşeceğini zannediyor. Eğer bu iki maddeyi zaten doğru yaptıysa tembellik diye bir şey söz konusu olamaz. Eylemsizlik diye bir şey de olamaz. Eyleme o şey zihin seni geçirir zaten. Buna rağmen eyleme geçmeyen insanlar da yine başarısız olur. Yani bir şekilde o eyleme geçmeyi reddeder. Gökten zembille inecek diye düşünür. Ve son olarak da işte problemlere bakış açısı. Yani biri bir şey söyler, ona inanır. Herhangi bir şekilde dışarıda o şeyin zorlukları, nasılları hakkında zorluklara girer. Ya da egonun tuzakları videosunda da paylaştığım üzere egonun o çeşitli tuzaklarına takılabilir. Bu anlamda işte bu insan başarısız olur. Yani başarısız olur derken çekim yasası dediğimiz kavram yine işler. Nasıl işler? O şekilde belirlemiş olur. Yani bu işe yaramıyor şeklinde. Onu devamlı zihnine koşullar. O yönde eylemlere geçer ve dolayısıyla hayatı problem olur. Yani dolayısıyla onları çekmeye başlar işte o tip şeyleri. Yani o tip hayale göre şeyleri çekmeye başlar. Bunu anlamamız gerekiyor. Yani hayalin neyse ona göre problem yaşayacaksın. Ama işte bu eğer hayalin yoksulluksa yoksullukla ilgili problemler yaşayacaksın. Çok büyük problemler. Diğer taraftan zenginlikse hayalin, ona uygun evet problemler yaşayacaksın ama onları aştığın zaman zengin olacaksın. Ama diğerini aştığın zaman daha yoksul olacaksın. Yani diyelim ki borç batağındasın, daha büyük borç batağı, daha büyük borç batağı olacaksın. Yani bunu anlamamız gerekiyor. Çekim yasası her daim işliyor. Yeter ki bu 4 maddeyi hayalimiz yönünde yapalım. Seni seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.